Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Bu videonun kapak fotoğrafında eğer kimsenin bilmediği 3 tane komut falan gibisinden iddialı bir cümle duyarsanız, eğer biliyorsanız şimdiden kusura bakmayın. Yani genelde bilinmeyen komutlar sanki bunlar. En azından ben bilmiyordum. Yakın bir zamanda öğrendim. Şimdi ilk olarak şundan başlamak istiyorum. Şimdi diyelim ki elinizde 2 adet çizim var. Burada olduğu gibi bir adet koltuk, bir adet koltuk, iki tane koltuğumuz var. Ve bunların tam ortasına şu yukarıdaki sehpa ve çiçeği eklemek istiyorsunuz. Ama tam ortasını bulmanız şu anda biraz zor. Neden zor? Yani bunların koordinatını falan bilmiyorsunuz. Normalde yapılan şey şu oluyor. Araya bir tane line parçası atmak olur. Örneğin şöyle hemen. Diyelim ki şuradan şuraya bir tane line attık. Bu line parçamızın ortası şurası. Sonra yukarıdaki şekili seçeriz. M'ye basarız. Move komutu. Sonra bunun ortasını yakalarız şöyle. Daha sonra şuradaki line'ın ortasına gelip bakın şuraya, nerede şurası. Bir defa tıklayabiliriz. Daha sonra şu line'ı seçip sileriz. Böylece şu yukarıdaki şeklimizi iki koltuk arasına tam ortasına getirmiş olduk. Evet, şu anda bu çok basit geldi size. Ama şu anda biz sadece bu çizim üzerinden gittiğimiz için basit gelmiş olabilir. İlerleyen zamanlarda daha farklı, daha büyük çizimler yaparsanız daha zor çizimler. Böyle birkaç saniyenin bile değerini anlarsınız. Şimdi CTRL Z diyelim, bunları geri alalım. Şunu seçip silelim. Şimdi hiç böyle line parçası çizip ortasını falan bulmakla uğraşmıyoruz. Öncelikle şu yukarıdaki taşımak istediğimiz şeklimizi seçiyoruz. M'ye basıyoruz. Move komutu. Şimdiye kadar her şey aynı zaten. Daha sonra taşımak istediğimiz ekseni seçiyoruz yine. Tam ortası şurası. Sonrasında bir tıklama yapmadan klavyemizden M2P'ye basıyoruz. M2P. Sonrasında Space veya Enter'a basıyoruz. Şu anda ortalamak istediğimiz, yani bizim şu anda iki tane koltuğumuz var. Bunların ortasını istediğimiz için şu koltuktan bir nokta, aynı eksende şu koltuktan bir noktayı seçiyoruz. Seçtiğimiz iki tane noktanın tam ortasına bunu yerleştirmiş oluyoruz. Örneğin yine aynı şekilde şurası ve şurası olsun. Görmüş olduğunuz gibi line parçasında yaptığımız gibi tam ortasında bunu yerleştirmiş olduk. Şimdi bir sonraki komutumuza geçelim. Onun için yeni bir sayfaya geçelim. Bir diğer komutumuzun ismi Tcircle. T-Circle. Şimdi tabii öncesinde T-Circle'ı göstermeden önce bunu normalde nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Şimdi inşaat mühendisleri ve mimarlar bilir. Aks çizimlerinde çemberler içerisinde yukarıda harfler, yan tarafta da sayılar yazar. İşte A, B, C, D, 1, 2, 3 gibisinden. Hemen şunu gösterelim. Line'a bastım. Bir tane çizgi çizdim şöyle. Aks çizimleri çok basit bir şekilde şöyle görünür. Bu aks çizimlerinin üstünde harfler olur. Eğer üstte harf varsa yan tarafta sayılar, eğer üstte sayılar varsa yan tarafta harfler bulunur. Şuraya hemen bir tane harf ekleyelim. Ve bu ekleyeceğimiz harf ve sayıların dış kısmında bir tane çember bulunur. Hemen şöyle bir tane çember çizdik. Sonra hem çemberi hem harfimizi seçip şöyle kopyalıyoruz her bir çizginin üstüne ve yan tarafına. Şu yan tarafa da şöyle hızlı bir şekilde kopyalayalım bunları.
Tamamdır. Tabii şu harfleri de düzeltelim. Yan tarafta sayılar olacak. Birden başlıyoruz şöyle. Şimdi normalde şu anda aks çizmemiz tamam. Harflerimiz var, sayılarımız var ve dış kısımlarda çemberlerimiz mevcut. Şu anda kullanacağımız Tcircle komutuyla şu dış kısımdaki çemberleri hızlı bir şekilde yapabiliyoruz. Şunları hemen seçip silelim. T ve C'ye basıyorum. Bakın şurada Tcircle çıktı. Buna bir defa tıklıyorum. Şu anda bizden obje istiyor. Mouse'umla şuraya bir defa tıkladım, bıraktım. Şöyle harfleri içine aldım. Sonrasında şurada aynı şekilde tıklama yaptım, bıraktım. Sayıları içine aldım. Şu anda hem harfleri hem sayıları seçmiş olduk. Sonrasında Space veya Enter'a basıyoruz. Space'e bastık. Şu anda Distance Offset yani offset miktarı çıktı. 0.35 kalabilir. Kalsın. Space'e bastık. Burada Circle'ı seçiyoruz. Constant diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi seçmiş olduğumuz objelerin işte sayılar ve harflerin dış kısımlarına şöyle çemberler çizdik. Ctrl Z diyelim. Tekrardan T-Circle'a girelim. Şöyle harfleri ve sayıları seçelim. Space'e basalım. Bu sefer 0.35 değil de 0.20 olsun. 0.20 Enter, Circle, Constant. Bakın biraz daha küçük çemberler çizdik. Yani o 0.20, 0.35 size kalmış aslında. Ne kadar büyük çember isterseniz onu o kadar arttırabilirsiniz. Ctrl Z diyelim. Tabi bu komutla sadece Circle değil, Rectangle da çizebilirsiniz. TC'ye bastım, T-Circle'a girdim. Aynı şekilde harf ve sayılarımı seçtim. Space'e bastım. 0.2 kalsın, hiç sorun değil. Space'e bastım. Aşağıdan Rectangle'a tıkladığımda Constant diyelim. Hangisi sabit kalsın diyor şu anda. Genişliği mi, yüksekliği mi veya ikisi de mi? İkisi de sabit olsun diyelim. Şöyle bakın hepsine rectangle yani dikdörtgen çizmiş olduk. Bu komut da bu işe yarıyor arkadaşlar. Genelde dediğim gibi inşaat mühendisleri ve mimarların kullanabileceği bir komut. Tabi diğer mühendislik alanları da kullanabilir. Ama nerede kullanır onlara kalmış. Şimdi bir diğer komutumuz için yeni bir sayfaya geçelim. Bu komutumuzda da şunu göreceğiz. Biz zaman zaman böyle çift katlı şeyler çizmek isteyebiliriz. Yani şöyle. Bunu biz bazen ne yapıyoruz? İşte line'ı çizdik. Sonra seçiyoruz. Şöyle kopyalıyoruz. Bazen şu tarz çizimler yapabiliyoruz. Tabii şu araları silelim şöyle. Örneğin bu duvar çizimlerinde falan kullanılabilir. Ya da 2D çizimlerinizde, 3D çizimlerinizde yeri geldikçe kullanabilirsiniz. Bunu böyle uzun uzun yapmamıza hiç gerek yok. Bunu hemen seçip silelim. M ve L'ye basıyoruz. M-line. Space veya Enter'a basıyoruz. Sonrasında bakın şu aşağıda scale kısmından bu bizim et kalınlığı dediğimiz, yani üst çizgiyle alt çizginin arasındaki mesafeyi belirleyebiliriz. Scale'e tıklayalım. Diyelim ki 50 olsun, biraz büyük olsun ki görelim. 50 enter yapıyoruz. Daha sonra ilk noktayı istiyor bizden. Bir noktayı belirliyoruz. Mouse'umuzu götürüyoruz. Biraz büyütelim şöyle. Sonra bir tıklama daha yapıyoruz. Daha sonra aşağı çektik, tıkladık. Şöyle sol tarafa, sağ tarafa, aşağı, yukarı gibisinden istediğiniz yöne götürüp tıklayabilirsiniz.
İstediğiniz gibi şöyle çizimler yapabilirsiniz. Delete diyelim. Tekrardan ML'ye basalım. Space'e basalım. Bu sefer scale'ini 10 yapalım. 10 enter dedik. Bir defa tıklama yaptık. Bakın bu sefer biraz daha ince et kalınlığına sahip 2 adet çizgimiz oldu. Şöyle örneğin buraya gittik. Aşağı indik. Şuraya getirdik diyelim. Daha sonra C'ye basıp Enter diyelim. Şu şekli çok basit bir şekilde çizmiş olduk. Evet arkadaşlar, bu dersimizde işlerimizi kolaylaştırabilecek 3 adet komut görmüş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.